Üniversite sınavında kuyumculuk takı tasarımını yazan öğrencilerin sayısı ve kazanan öğrencilerin sayısı çok fazla.
Sanatın içinde olmak istediğim için ve sektördeki diğer bilgileri de edinmek için bu okulu tercih ettim.
Her yaş grubuna hitap eden bir öğrenim veriyoruz aslında. Yabancı öğrencilerimiz oldukça fazla var.
Öğrencilerimiz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı nedeniyle bir takı koleksiyonu hazırladılar. Çok da güzel işler çıkardılar.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Bugün İstanbul Aydın Üniversitesi'ndeyiz. El Sanatları Bölümü Başkanı, Kuyumculuk ve Takı Tasarımı Programı Başkanı Sayın İlteriş Çatalbaş hocamızla birlikteyiz. Kendisiyle bölümümüz hakkında görüşeceğiz. Bölümümüz hakkında bilgiler alacağız. Kendisi sektörümüze uzun yıllardır hizmet vermiş birisi. Hocam öncelikle yanımıza hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Öğretim görevlisi İlteriş Çatalbaş, İstanbul Aydın Üniversitesi Anadolu Bir Meslek Yüksekokulu Kuyumculuk Takı Tasarım Program Başkanıyım. iki bin altı yılında kurulmuş bir program. iki bin altıdan bu yana faaliyet göstermekteyiz. Sektörün içerisiyle tamamıyla iç içe olmuş durumdayız. Yani hep bu doğrultuda hareketle bölümümüzü geliştirmeye çalışıyoruz.
Öğrencilerimizden biraz bahsedebilir miyiz? Ağırlıklı olarak yurt dışından öğrencilerimizin geldiğini duydum. Meslek liselerinden gelen öğrencilerimizin olduğunu biliyorum. Aynı zamanda kuyumculuk mesleği icra eden büyüklerimizin çocuklarının da burada eğitim aldığını biliyorum. Bununla ilgili bilgi paylaşabilir misiniz?
Yani şimdi şöyle, geçtiğimiz senelerde meslek lisesi ağırlıktaydı öğrencilerimiz ama şu anda düz lise öğrencilerimizin sayısı artmaya başladı. Bu bizim için çok çok daha iyi. Yani meslek lisesi tamam bir yoldan kendini kaptırmış, bir yola girmiş, o yolun devamıymış gibi geliyordu öğrenciler ama şimdi direkt olarak üniversite sınavında kuyumculuk takı tasarımını yazan öğrencilerin sayısı ve kazanan öğrencilerin sayısı çok fazla. Artı yabancı öğrencilerimiz. Yani İran ağırlıklı, Filistin, İran, Suriye ağırlıklı öğrencilerimiz var. Artık nesil, bilinçli nesil olmaya başladı ve şey, hepsi bir heyecan. Direkt olarak ya ben bu işi öğreneceğim, ben bu işi yapacağım mantığıyla gelen öğrenciler. O bizi çok sevindiriyor. Yani geçtiğimiz senelerde meslek lisesinden gelen öğrenci tamam geliyor ama belli bir noktada ya ben öğrendiğim kendisini kapatabiliyordu. Ama şu anda tamamıyla bilgiye aç, öğrenmek isteyen ve hevesli öğrenciler var. Yani şu anda birinci ve ikinci sınıflarda toplam yüz yirmi öğrencimiz var. Bu yüz yirmi öğrencinin tamamı da heyecanlı öğrenciler.
İstanbul Aydın Üniversitesi Kuyumculuk ve Takı Tasarım Bölümü İstanbul'da da nadir olan bir alan. İlteriş Bey, burada ders alan öğrencilerimiz genel olarak hangi dersleri almakta?
Şimdi iki bin altıda program açıldı. Ben iki bin yedide geldim buraya. iki bin onda program başkanı oldum. Program başkanı olduktan sonra tüm faaliyetlerimiz sektör odaklı. Yani senelerdir buradayım, on altı sene oldu. Hiçbir firma yetkilisi gelip de bana tezgahımda çalışacak eleman istiyorum demedi stajyer anlamında.
Ya da sonrasında mezun olduğu zaman yerleşme anlamında istediği tasarım biliyor mu? üç D programları kullanabiliyor mu? Yani iki bin ondan bu yana ağırlığımız tasarım ve bilgisayar destekli tasarım üzerine. Yine atölye eğitimlerimiz var. Takı yapmaya öğrenciler öğreniyor. Çünkü öğrenmek zorunda, onu bilmek zorunda. Yaptığı tasarımın uygulanabilirliğini bilmek zorunda. Onun için bütün derslerimiz tamam her şeyiyle, her yönüyle devam ediyor ama ağırlığımız tasarım ve bilgisayar destekli tasarım üzerine.
Peki İlteriş Bey, buradan mezun olan öğrenciler sektörde rahatlıkla iş bulabiliyor mu? İş kaynakları nasıl oluyor?
Azimle öğrenci buluyor. Yani direkt olarak gidip kapı kapı dolaşan, ben bunları öğrendim, kendimi geliştirmek istiyorum diyen öğrenci emin olun buluyor. Ama ben burada aldığım eğitim yeterli, biraz da sektör pişmeme gerek yok, ben şu kadar para alayım, bu kadar para alayım mantığıyla hareket eden giden öğrenci de çok. Tabii onlar kapıdan dönüyorlar. Ama burada kendisine bir şeyleri katmış, sektör tecrübesinde zaten okurken üç dönem boyunca yerinde uygulamaya gidiyor öğrenci. Haftada bir gün yerinde uygulamaya gönderiyoruz biz öğrencileri. Zaten bir sektörle iç içe olma durumu var. Ama sonrasında dediğim gibi ya ben işi biliyorum mantığında gidenler kapıdan dönüyor. Ama tamam ben biliyorum, kendime de sizden de bir şeyler katmak istiyorum mantığıyla hareket eden öğrenci iş bulma sıkıntısı yaşamıyorlar. Tamamıyla kişiyle, öğrencinin kişisel davranışıyla alakalı.
Bölümümüzün geleceğe yönelik çeşitli projeleri varmış. Demin bu konu hakkında sizinle görüştük. Örnek olarak Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına özel bir sergi planlıyorsunuz. Hem bu proje hakkında hem de gelecek yıllarda düşündüğünüz proje ve faaliyetler hakkında bize bilgiler paylaşabilir misiniz?
İkinci sınıfa başlayan öğrencilerimizle biz tamamıyla böyle koleksiyon mantığında hareket ediyorum. Çünkü benim amacım bu programda bir, görebilen, düşünebilen ve pratik zekaya sahip bireyler yetiştirmek. Bu üçü çok önemli. Görebilmek ve düşünebilmek ikisi tasarımın temel ilkesi bana göre. Pratik zekada üretimde kesinlikle olması gereken bir nokta. Bir sorunla karşılaştığı zaman başka bir yönden onu yapabilmesi gerekiyor. Tamamıyla görebilmek ve düşünebilmek, düşünebilmek odaklı olarak da biz öğrencilere konular, temalar belirliyoruz. Mesela Türk destanları koleksiyonunu yaptık. Tamamıyla destanların metinlerinden yola çıkarak takılar ürettiler öğrencilerimiz. Bunları biz sergilerini yaptık. Türkülerimizden bir koleksiyon oluşturduk. Yani bazen el şıklatıp oynadığınız türkülerin geri planında öğrenciler tamamıyla bir aşk acısı olduğunu öğrendi. Kültürünü de kavramaya başladı ve bu kültürle ilgili de takılar ürettik biz. Tezhiple ilgili, kilim motifleriyle ilgili. Şimdi yüzüncü yılla ilgili bir koleksiyon oluşturuyoruz. Ondan sonra her sene öğrenciye konular vererek onların düşünebilmesini arttırmak istiyoruz. Aslında koleksiyonlar ya tamam yüzüncü yıldayız, yüzüncü yıl teması tamam herkes bunu yapıyor. Ama asıl amacımız bizim öğrencinin düşünebilmesini sağlamak.
Onun için destanları, türküleri yaptık. Metinlerden, sözlerden takılar üretmelerini sağlamaya çalıştık. Zorladık aslında. Sektöre gittiği zaman öğrenci biraz daha onlara emin olun kolay geliyor. Pek fazla düşünmedikleri noktalarda olduklarını öğrenciler söylüyorlar. Biz zorlamış oluyoruz biraz.
Kıymetli bir röportaj oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Ben geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Merhaba, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Burcu Demir ben.
Kaçıncı sınıfsınız?
İkinci sınıf öğrencisiyim.
Peki şu an neler çiziyorsunuz, bize anlatabilir misiniz?
Cumhuriyet'in yüzüncü yılı için bir tasarım yaptık. Bütün arkadaşlarımız yaptı. Ben bu tasarımda Kaan arabalarından esinlenmiştim. Ay ve yıldızı kullanmış olduk. Onun dışında farklı formlardan bütün arkadaşlarımız yine farklı tasarımlar yapmış oldu. Geometrik çalışmalarımız oldu. Şu anda da taş renklendirmesi yapıyoruz. Onunla ilgili çalışmalarımız var.
Peki bölüme başlamayı, müracaat etmeyi ne zaman düşündünüz? Sektörümüzün hangi alanında önümüzdeki zamanlarda bulunmayı düşünüyorsunuz? Mesleki planlamanız nedir?
Benim hikayem genç arkadaşlarımdan biraz farklı. Ben sanatı çok sevdiğim için daha önceden sahtekarlık eğitimi almıştım. Muhasebe okuyup sanatın içinde olmak istediğim için ve sektördeki diğer bilgileri de edinmek için bu okulu tercih ettim. Şu anda da hem bilgisayar çizimi, hem elde çizim, hem atölye eğitimi, hem mumu öğreniyoruz hocalarımızdan. Böylelikle sektörel bütün bilgileri edinmiş oluyoruz. İleride de yine sektörde iyi bir firmada tasarımcı olarak çalışmak istiyorum. Ben daha çok elde çizim ve bilgisayar çizimi olan aşamaları da tasarımımı dünyaya geçirmek istiyorum. Fakat aynı zamanda atölye işçiliğini de çok seviyorum. Onu çok severek yapıyorum.
Peki bu alanda öğrenci olmak isteyen kişilere neler tavsiye edersiniz?
Kendi estetik görüşlerini geliştirebilirler. Hem hocalarımız da aynı zamanda tavsiye ediyorlar. Sanat algılarını geliştirdiklerinde bu bölümde daha rahat edeceklerini düşünüyorum. Aynı zamanda hani hayal güçlerini geliştirdikçe de daha güzel ürünler tasarlayacaklardır.
Çok teşekkür ediyorum, eksik olmayın.
Merhaba, Melika ben. yirmi bir yaşındayım. İran'dan geldim, Tehran'dan. Bir senedir burada yaşıyorum. Bu kadar.
Eğitim için mi geldiniz? Üniversitemizi, bölümümüzü nereden duydunuz?
Evet, eğitim için geldim. Bu mesleği çalışmak istiyorum. O yüzden bu bölümü seçtim.
Peki burada genel ağırlıklı olarak neler öğreniyorsunuz? Yapmış olduğunuz çalışmalardan kısaca bahsedebilir misiniz?
Burada tasarım öğreniyoruz, çizim yapıyoruz. Bilgisayardan çizim yapıyoruz ve gemoloji dersleri, takı tarihi dersleri öğreniyoruz bunları.
Peki gelecekte olmak istediğiniz hedef tam olarak nedir?
Ben ülkeme dönmek istiyorum. Orada kendi mağazamı açmak istiyorum ve kendi mesleğimi kurmak istiyorum.
Tasarımcı olarak mı sektörümüzde var olacaksınız yoksa farklı sanat dallarında da çalışmalar yapacak mısınız?
Yok, ben tasarımcı olarak çalışmak istiyorum.
Merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Gani Günay. on dokuz yaşındayım. İstanbul Üniversitesi'nde takı tasarım öğrencisiyim. Sektörde çok ufak bir tecrübem var. Bundan dolayı da bu bölümle beraber bunu pekiştirmek istedim. Gümüş fabrikasında başlayan bir sürecim oldu. Sonra daha devamında pırlanta üzerine, altın üzerine devam etmek istedim. Burada hocalarımızla birlikte gerek Matrix derslerimiz, gerekse takı tasarım, gerekse atölye derslerimizle sektöre olabildiğince adapte olmaya çalışıyoruz. Kendimizi hazırlamaya çalışıyoruz. Bu da yüzüncü yıl takımımız aynı zamanda. Tuğba hocamızla beraber yürüttüğümüz bir projeydi. Koleksiyon olarak da devam etmeyi düşünüyoruz. Üçe ayırabilirim ben bu bölümü. Atölye kısmı, el çizimi ve bilgisayar çizimi olarak. Bana en yatkın olan şahsen bilgisayar çizimi diyebilirim. Matrix programı üzerinden ilerlediğimiz. O alanda üç boyutlu modelleme yapıyoruz. Elde tasarladığımız takıları üç boyutlu modelleyerek hem nasıl görüneceğini hem de onu birebir fiziksel olarak alabiliyoruz. Elde başlayan serüven ondan sonra elektronik ortamda modelleniyor ve tekrardan onu dökümden alarak atölyemizde işleyebiliyoruz. Tesviyesini yapabiliyoruz. Gerekli cilalama işlemlerinden sonra artık ürünü bitirebiliyoruz. Öğrenci adaylarına pek sıcak bakmadıklarını düşünüyorum şahsen. Şu an bizim öğrencilerimizden Çarşı, Kuyumcu Kent, Vizyon Park, yani Türkiye'nin, İzmir'in dahi pek çok yerinde öğrencilere bu alanda eğitim alan iki senelik, dört senelik hiç fark etmez, daha çok yatırım yapabilirler. Kendi bünyelerine katma konusunda tereddütte olmamalarını istiyorum. Öğrencilere daha çok şans verilebilir. Yapılan toplantılarda, yapılan derneklerde öğrencilerden söz edilebilir. Hani bizim derdimizi veya bizim herhangi bir isteğimizi duyuracak kanallar oluşturabilirler ki sağ olsun bunu Kuyum Haber şu an yapıyor. Bizim okulumuza gelerek, bizle bir röportaj gerçekleştirerek. Fakat bunu sektördeki insanlardan da bekliyoruz. Sürekli çekirdekten yetişme, evet hak verdiğim bazı kısımlar var. O konuda daha iyi ustalar da yetişebilir. Fakat öğrencilerin de bu alanda boş olmadıklarını söylemek istiyorum.
Merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Burak Örenkaya. yirmi dokuz yaşındayım. İstanbul Aydın Üniversitesi'nde Kuyumculuk ve Takı Tasarım eğitimi alıyorum.
Şu an yapmış olduğunuz çalışma ve çizimle alakalı bize bilgi paylaşabilir misiniz?
Geçen haftanın konusu olan geometrik şekillerle takıların çizilmesi gerekiyordu. Kare, yuvarlak, üçgen gibi. Onlarla alakalı yaptığım bir kolye.
Daha önce çizim ile ilgili bir deneyiminiz, tecrübeniz oldu mu? Yoksa ilk defa bu bölüme başladığınızda mı çizim yapmaya başladınız?
İlgim vardı. Bu bölümü de tercih etmekte en büyük sebebim oydu zaten. Yani burada yapmaya başladım.
Sektörde alanınızda kendinizi geliştirmek için ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? Okul haricinde ne gibi eğitimler almaya gayret sarf ediyorsunuz?
Pırlanta eğitimi aldık. Beraberinde taş kesim eğitimi aldık yine. Ekstra daha önce de sektör içerisinde de bulundum. Büyük bir firmada çalıştım daha önce.
Firma deneyiminizden bahseder misiniz? Ne gibi çalışmalar yaptınız eğitimden sonra? Neler gördünüz, yaşadınız?
Genel olarak donanım açısından çok daha etkili izler bıraktı aldığımız eğitimler ama daha öncesindeki firmada da Türkiye'nin önde gelen büyük rafineri şirketlerinden birisiydi. Orada altın rafinasyonu, gram altınların üretimi vesaire onları öğrendim.
Peki daha çok hangi alanlardan hoşlanıyorsunuz? Hangi dersler daha çok ilginizi çekiyor sizin?
El çizimi. El çizimi tamamıyla ve gemoloji beraberinde taşlar ve çizim, işin daha çok sanatsal kısmı beni daha çok cezbediyor, daha çok ilgimi çekiyor.
Peki el çizimi ilginizi çekiyor. Sergilere katılıyor musunuz? Müze ziyaretleri yapıyor musunuz? Kuyumculuk fuarlarını geziyor musunuz? Bununla alakalı kendinizi ne gibi geliştiriyorsunuz? Ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Yani mümkün olduğunca her yıl kuyumculuk fuarına, Jewelry Show'a gidiyorum. Müzelerde antik takılar, geçmiş dönem takıları, geçenki takı tarihi dersinin konusuydu. O dönemde de arkeoloji müzesine gidip geçmiş dönem takılarını da inceledim. Yani şu an için okul, eğitim yoğun bir şekilde devam ediyor. Beraberinde fuarlara katılıyoruz. Yılda iki defa olan o büyük fuara katılıyoruz, geziyoruz. Sektörle alakalı edinilmesi gereken bilgiler, yenilikler, beraberinde farklı eğitimler olduğu zaman değerlendiriyorum.
Bu alanla alakalı üniversitede eğitimini tamamlamak isteyen arkadaşlarımıza neler tavsiye edersiniz? Son olarak düşüncelerinizi alalım.
Yani ilgi ve özverileri varsa tamamıyla ilgiyle, sevgiyle, yani sevilerek yapılabilecek bir bölüm ya da peşine düşülecek bir bölüm. İstanbul Aydın Üniversitesi iyi bir seçenek olur. Hocalar, eğitim oldukça güzel.
Evet, İstanbul Aydın Üniversitesi'nde röportajlarımıza devam ediyoruz. Şu anki dersimiz Kuyumculuk Teknikleri bir ve yanımızda Kuyumculuk ve Takı Tasarımı Bölümü öğretim görevlisi Sayın Furkan Karaca var. Kendisinden bölümümüzle alakalı çeşitli bilgiler alacağız. Hocam önceliklerimize hoş geldiniz.
Sağ olun, siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Şu an kaçıncı sınıf bu dersi işliyor? Dersimizle alakalı bize bilgiler paylaşabilir misiniz?
Tabii ki. Şu an birinci sınıflarımızın dersindeyiz. Birinci sınıflarımız şu an ortalama yetmiş kişilik bir öğretim durumumuz var. Öğrencilerimizin sayısı yetmiş kişi. Biz kendi aramızda öğrencilerimizi iki section'a bölüyoruz ki atölye ortamında daha rahat bir eğitim görebilmeleri açısından iki section'a bölüp eğitimlerimiz devam ediyor. Aileleri sektörden olan öğrencilerimiz var. Sıfırdan başlayıp gelen öğrencilerimiz var. Her yaş grubuna hitap eden bir öğrenim veriyoruz aslında. Yabancı öğrencilerimiz oldukça fazla var. Yurt dışından gelen öğrencilerimiz de mevcut. Kuyumculuk teknikleri bir dersimizde atölyemizin ortamında da gördüğünüz gibi genel anlamda kuyumculuk tekniklerinin temel adımlarını burada atmak istiyoruz. Öncelikle testere kesimleri, ardından kaynak işlemleri, cila, taş mıhlama, yani bir ürünü sıfırdan tasarımla beraber, tasarımı diğer derslerimizde yaptıktan sonra atölye ortamına gelerek sıfırdan bir işlemi bitmiş haline getirene kadar burada tüm üretimleri yapıyoruz. Bizim bu dersimiz dört dönem boyunca mezun olana kadar öğrencilerimiz bu dersleri almaya devam ediyorlar. Şu an biz kuyumculuk teknikleri bir dersindeyiz. Şu an sarı pirinç olarak madeni kullanıyorlar.
İkinci sınıfa geçtiklerinde gümüş üretimiyle bu işlemleri devam ediyorlar.
Peki öğrencilerimiz şu an derste ne gibi bir çalışma yapıyor? Bununla alakalı bize bilgi paylaşabilir misiniz?
Tabii ki şu an dediğim gibi öğrencilerimiz bizimle belirlemiş olduğumuz bazı modelleri testere kesimiyle birlikte ana kalıpların testere kesimlerini yapıyorlar. Kıl testere yardımıyla testere kesimleri bittikten sonra kaynak işlemlerine geçip kaynak işlemlerinin ardından da belli boşlukları mozaik işlemleri yaparak biz taş doldurma işlemini şu an için yapmaya başladık. Aralıklı olarak tabii ki bu işlemlerimiz farklı farklı şekilde devam ediyor.
Yoğunlukla öğrencilerimiz genel olarak kuyumculuk meslek lisesinden mezun olan kişiler mi? Yoksa sektörün dışından gelen kişiler mi ağırlıkta? Bununla ilgili bize bilgi paylaşabilir misiniz?
Şöyle liselerden gelen öğrencilerimiz de var ama şu an aslında yoğunluk olarak liselerin dışında ailesinin sektöründe olan öğrencilerimiz var. Onun dışında sadece sektörün tamamen dışından gelen öğrencilerimiz de var. Farklı farklı bölümlerden, Anadolu liselerinden mezun olan öğrencilerimiz var. Sıfırdan başlayan öğrencilerimiz yaklaşık yüzde yetmiş yüzde seksenini oluşturuyor diyebilirim.
Peki sektör dışından gelen öğrencilerimiz için adaptasyonu nasıl sağlamaya çalışıyorsunuz? Çünkü kolay bir süreç değil.
Dediğim gibi biz yaptığımız bütün ürünleri sıfırdan başlıyoruz. Üretimlerimiz ve öğrenimlerimiz sıfırdan başlayarak devam ediyor. Tabii ki diğer bilgi sahibi olan öğrencilerimizle ona göre farklı işler vererek devam etmeye çalışıyoruz. Birbiriyle entegreli bir şekilde birbirine adapte olmaya özen gösteriyoruz ki zaten dediğim gibi yabancı öğrencilerimiz de olduğu için yabancı öğrencilerimiz hem dil konusunda kendileri içerisinde arkadaşlarımızla birbiriyle adapte oluyorlar. Onun dışında ürünlerimiz dediğim gibi sıfırdan başladığı için hiçbir sıkıntı yaşamıyorlar. Biz de her türlü zaten hocalar olarak onlara destek veriyoruz. Sıfırdan her işlemi nasıl yapılacağını birebir kendim gösterdikten sonra öğrencilerimiz uygulamaya başlıyor. Hepsini tek tek destekleyerek bu adapte sürecini zaten rahatlıkla atlatabiliyorlar. Bir sorun, bir sıkıntı yaşamadılar şimdiye kadar.
Peki Furkan Bey, bu bölümde ders gören öğrenciler genel olarak kuyumculuk sektörünün hangi alanlarında daha faal, daha aktif bir şekilde sektöre hizmet etmek istiyorlar?
Şöyle, bizim ağırlıklı olarak buradaki öğrenimimiz bilgisayar destekli tasarım ve el çizimi, takı tasarımı ağırlıklı. Onun yanında hepsini birlikte destekleyici olarak tabii ki atölye dersimizde baştan sona kadar devam ediyor ki biz burada zaten öncelikle el çizimi, el çiziminden sonra bilgisayar destekli takı tasarımı, ardından da kuyumculuk teknikleri dersinde atölye ortamında bunların üretimlerini yapıyoruz. Bizim aslında öğrencileri istihdam etmemizin amacı ağırlıklı olarak takı tasarım anlamında. Çünkü sektörün ihtiyacı doğrultusunda biraz daha takı tasarım anlamında öğrenciler yetiştirmeye çalışıyoruz. Ki biz dediğim gibi sektöre bağlı olduğumuz için, sektöre yakın olduğumuz için sektör bizden ne istiyorsa biz bunları zaten takip ediyoruz ve sektör bizden ne istiyorsa aslında eğitimimizi biraz da ona göre yönlendirmeye çalışıyoruz ki sektörün isteği doğrultusunda bunu devam ettirebilelim, ona göre öğrenciler yetiştirebilelim. Ama dediğim gibi her şeyin temelini burada görüyorlar. Her şeyin devamını burada yapıyorlar ve bütün dersleri bilgisayar destekli takı tasarımdan el çizimi ve atölye derslerini tamamını burada alarak eğitimlerini sonlandırıyorlar.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Furkan Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhaba, ben Berçan Babir. Küçükçekmece Kuyumculuk Teknolojisi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. Ee, üniversitede de tekrar kuyumculuk bölümünü tercih etmeyi öngördüm. Çünkü bu bölümü seviyorum ve bu bölümde de gelecek olduğuna inanıyorum.
Peki şu an nasıl dersler görüyorsunuz ağırlıklı olarak?
Şu an aslında daha çok eski dönemlerdeki kuyumculuk tekniklerini görüyoruz. Sadekarlık üzerine eğitim görüyoruz aslında. Sadekarların bildiği tekniklerde. Çünkü bugün kullanılan modern kuyumculuktaki teknikler daha makineleşme üzerine. Bunlar da el sanatları ile ilgili.
Peki son olarak liseden mezun olan, bu alandan mezun olan bir insan olarak şu an lisede eğitim gören arkadaşlarımıza üniversite seçimlerinde ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Bence bu bölümü seçsinler eğer ki bu bölümde çalışmak istiyorlarsa. Aslında bu bölümde üniversite okumak biraz daha akademik kariyer yapmak isteyen kişiler için uygun. Sektörde çalışmak isteyen kişi aslında direkt liseden hemen mezun olup çalışayım düşüncesinde. Bence üniversiteye gelinmeli, hem üniversite ortamı hem de buradaki bilgiler de alınmalı. Çünkü üniversitede verilen bilgiler ve lisede verilen bilgiler birbirinden farklı.
Merhaba, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, benim adım Semin Caferi. İran'dan geldim buraya ve eğitim için gelmişim.
Şu an kaçıncı sınıftasınız?
Ben birinci sınıftayım. Kuyumculuk öğretmen için geldim.
Önünüzde görüyorum kıl testeresi var. Bir maden üzerinde çalışma yapıyorsunuz. Neler yapıyorsunuz? Bize kısaca anlatabilir misiniz?
Şu anda ben bunu kesiyorum ve bundan sonra onu kaynatacağım. Başka pirinç sayfasına yap- kaynatacağım. Bunun kesmesini öğrenmek istiyorum. Onun için yapıyorum.
Okulumuzu, bölümümüzü nereden duydunuz? Nasıl tercihte bulundunuz?
Genelde ben çok bir tasarım ve kuyumculuğa ilgim vardı. Onun için burayı seçtim. Çünkü Türkiye'nin bu kısmında çok bir iyi sanatlar var. Çok bir iyi teknoloji fırsatlar gördüm. O sebepten buraya geldim ve kuyumculuk seçtim.
Peki gelecekte neler düşünüyorsunuz? Hedefleriniz nelerdir?
Benim son hedefim tasarımcı olmaktır ama başarılı olmak konuda bunları bilmem gerek. Onun için çalışıyorum.
Kolaylıklar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, adım Amir, soyadım İzzettin. Suriyeliyim. Suriye'den geldim. Aydın Üniversitesi'nde okuyorum.
Bölümü nereden duydunuz? Bu alanla alakalı daha önce bir çalışma oldu mu yoksa sizi birileri mi yönlendirdi bölüme?
Öyle oldu. Ben eskiden buradayken benim babamın arkadaşı bu mesleği yapıyordu. Yani babamla konuştu bu, bu mesleğin muhabbetiyle falan açıldı. Ondan sonra ben gittim liseden başladım aslında bu mesleği. Ondan sonra lise bittikten sonra üniversiteye devam ettirmek istedim.
Hangi dersler daha çok ilgini çekiyor? Mesela şu an ne yapıyorsun? Bize anlatabilir misin?
Şu an atölyedeki işleri öğrenmeye çalışıyoruz. Bir de mesela şu an benim en çok ilgim çeken aslında takı tasarım. Yani çizimle alakalı daha çok iş yapmak istiyorum yani.
Mücevher tasarımcısı olarak sektörümüze hizmet etmek istiyorsun. Peki bu alanla alakalı kendi atölyeni kurma, kendi sergilerini yapma gibi fikrin, düşüncen var mı?
Tabii ki de inşallah böyle ileride üniversite bittikten sonra böyle bir imkanımız olursa tabii ki de inşallah açacağız yani.
Teşekkür ediyorum. Umarım sizi güzel yerlerde görürüz.
Ben de teşekkür ediyorum.
İstanbul Aydın Üniversitesi'ndeyiz. Kuyumculuk ve Takı Tasarımı bölümümüz hakkında röportajlarımıza devam ediyoruz. Şimdi de yanımızda doktor öğretim üyesi Sayın Tuğba Yılmaz var. Hocam öncelikle yanımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. İzleyenlerimiz için kısaca sizi tanımak isteriz.
Tabii, doktor öğretim üyesi Tuğba Yılmaz ben. on beş yıldır bu kurumda kuyumculuk ve takı tasarımı bölümünde ders veriyorum. Tasarım derslerini veriyorum, çizim derslerini. Bu şekilde devam ediyoruz.
Şu an hangi dersteyiz? Öğrencilerimiz neler yapıyor?
Şu an takı tasarımı iki dersindeyiz. İkinci sınıflarımızın dersi. Şu anda biz taş çizimine geçtik. Onları yapıyorlar. Bölümümüz tasarım ağırlıklı. Öğrencilere özgün tasarımı ve tasarım mantığını öncelikle öğretiyoruz. Onu kazandırıyoruz. Temel sanat eğitimiyle başlıyorlar ilk okula geldiklerinde. Daha sonra takı tasarım bir, iki, üç ve koleksiyon hazırlama dersleriyle, yani yoğun çizimle bitiriyorlar diğer derslerin yanında.
Demin duyduğumuz kadarıyla önümüzdeki fuar için öğrencilerimizin bir koleksiyon hazırlığı varmış. Bununla ilgili de bilgi paylaşabilir misiniz?
Tabii. Biz dönem başında hemen yaptık bunu. Öğrencilerimiz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı nedeniyle bir takı koleksiyonu hazırladılar. Çok da güzel işler çıkardılar. Onu şu anda üretimine başlayıp artık fuarda sergileyeceğiz.